Şimdi rotamızı Strasbourg'a çeviriyoruz ve genç girişimci Halil Şahin'e uğruyoruz. Strasbourg'da araç lastiği denince akla ilk gelen isim olan Halil Şahin, başarısının sırlarını ve lastik seçiminde ve kullanımında dikkat edilmesi gerekenleri Avrupa Sokakları için anlattı.
Avrupa Sokakları olarak yanımızda başarılı iş insanımız Halil Şahin'le beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ekran karşısında sevgili seyircilerimiz siz tanıması için küçük bilgilendirirseniz sevinirim.
İsmim Halil Şahin. Fransa Strasbourg'da doğdum. Aslen Kayseriliyim.
Yani burada hani ben şöyle fark ettim, çok genç ve başarılı olup da hem zengin bir iş ekibiniz var. Yani ve baktığım hani ekip olarak da onlar da çok gençler. Başarılı olmak da demek ki yaşın verdiği etkisinden çok demek ki herhalde azim olsa gerek, kaliteli eğitim olması açısından güzel bir şeyler yapmışsınız.
Ya biz açtığımız zamanlar yani 2016'nın sonunda açtık. Tek köprüyle başladık bu işi. İki kişiydik. Sonradan yaptığımız iş, yani işten dolayı müşterilerimiz memnun oldu. Biraz daha açıldık. İkinci köprüye çıktık. Ondan sonra bulduğumuz dükkan yeni dükkan. 2 ay oldu yaklaşık açalı. İkinci aydan belli büyük bir inşaatımız vardı. Çalışıyoruz yani biz gece gündüz çalışıyoruz. Müşterilerimiz memnun.
Hem ekran karşısında bizi izleyen sevgili seyirciler detaylarımızı da görmüşlerdir. Gerçekten hani iş yeriniz kaliteli hem elit olarak güzel bir yer. Hani o yüzden hani bir de burada bir şey daha sormak istiyorum. Lastik alırken müşteri niye dikkat etmesi gerekiyor?
Lastik alırken öncelikle tarihe. Yani en önemlisi tarih. İşte lastik aldığımız zaman mevsimine göre lastikleri değiştirmek çok önemli. Her iki ayda bir hava kontrolünü kontrol etmek, yani hava basıncını kontrol etmek daha önemli.
Çok hani sürekli kilometre yapıldığı zaman hani belli bir hasar olduklarında.
Ya işte lastikten lastiğe değişir. Bir lastikte 7 milim şey vardır, yani pay vardır. Yaklaşık 1,5 milime kadar sürme hakkımız var. Genellikle her iki ayda bir kontrol edersek lastikleri yani daha sağlıklı olur yani. Yani zaten genellikle bir lastikten yapabileceğimiz kilometre 25-30 bin arasıdır. Tabii kullanışa bağlı. Yani bu tarz şeylere dikkat etmek lazım yani.
Yaptığınız başka neler var? Yani en azından ben araçlarınızı da gördüm dışarıda açıkçası.
Araçlar bizim koleksiyonumuz yani biraz
Lüks bir koleksiyon, güzel bir koleksiyon diyelim.
öyle bir hobimiz var. Biz sadece lastik, yani sıfır lastik, ikinci el lastik, jant, rot balans ayarları. Ayrıyeten aracımız, yani servis aracımız var. Müşterilerimizin işte zaman olmadığı zaman kendi evlerine gidiyoruz, iş yerlerine gidiyoruz, orada değiştiriyoruz. Yani bizimkisi sadece lastikle ilgili bir hizmette bulunuyoruz yani.
VIP sistemi kurmuşsunuz. Yani gerçekten hani özendirici bir şey.
Var, yani özel müşterilerimiz var, zamanı olmayan, Daha doğrusu gelmek istemeyen yani. O yüzden böyle bir şey düşündük, bir sistem. Arıyorlar bizi direkt evlerinde işte pazar günleri istedikleri saatte yani gidiyoruz, hallediyoruz direkt. Yani ayrıyetten işte yolda lastiği patlayanlar olduğu zaman bizi arıyorlar. Saat kaç olursa olsun yani 7/24 hizmetimiz var. Gidip değiştiriyoruz yani.
Yani bu kadar yani güzel bir kaliteli bir iş ortamı kurmuşsunuz. Yani o kadar yani insan böyle o kadar özeniyor ki. Yani çok güzel bir şey ya. Hani en azından sistemi tutturmuş olmanız, işlerin kalitesi, çeşitliliği yani sadece bir hizmet olarak lastik sunmakla olmuyor. Gerçekten hani A'dan Z'ye güzel bir detaylarını yapmışsınız.
Ya bunları hani yaptık evet. Biraz da yani işçilerim onların da bayağı bir desteği var yani. Onlar da şimdi çalışıyorlar. İşlerin hakkını veriyorlar. Burada biz bir aile gibiyiz. Yani ben istediğim zaman gittiğim zaman güvenebileceğim insanlar. Onların da yani etkisi var yani. Şimdi yalnız bir şey olmuyor. Ayrıyetten işte annem babamın da destekleri, kardeşim abimin destekleri, arkadaşlarımın destekleri de var. Yani yaptığımız işi de temiz yapmaya çalışıyoruz. Yani o yüzden böyle olduktan sonra hani herkesin işi rast gider yani. Öyle diyeyim.
Ekran karşısında bizi izleyen sevgili seyircilerimiz için söylemek istedikleriniz neler vardır?
Şöyle diyebilirim. Öncelikle bütün yani bizi izleyen insanlara buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ayrıyeten hatta bunu da söylemek isterim. Bu inşaatı ikinci aydan beri işte inşaatımız vardı. Buradan anneme, babama, abime, eniştelerime, yakın kuzenlerime, arkadaşlarıma da teşekkürlerimi iletiyorum. Onların bayağı bir desteği oldu. Yani maddi manevi bayağı bir destek oldular bana. Her zaman yanımda oldular. Onlara da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Güzel bir heyecanınız var.
Var, heyecan var.
Yani onu ben hissediyorum, inanıyorum ki ekran karşısındaki izleyen bizi sevgili seyirciler de onu hissediyorlardır.
Heyecan var.
Ama başarılı olmak, genç olmak güzel. En azından burada bizi izleyen sevgili küçük seyircilerimize diyelim. İş ne olursa olsun başarmak istediğimi her bir şekilde.
Aynen yani çalıştıktan sonra her şey olur yani. İstek olması lazım. İstek olursa, arzu da olursa her şey olur yani. Bunun yani özel bir şeyi yok. Yani istek olması lazım. İstek olduktan sonra her şey oluyor yani.
Ne mutlu size, ne mutlu iş arkadaşlarınıza, iş ekibinize diyelim. Gerçekten hani ortamınız çok güzel. Ben hani Türk olarak, bir kadın olarak gerçekten gurur duydum.
Teşekkür ederim.
Yani en azından yani güzel ya gerçekten hani öyle lastik deyip de geçmemek lazım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yani ben burasını sevdim. Ortam olarak da güzel.
Sizi
İzleyen sevgili seyircilerimize ne diyelim, buraya çıkıp gelsinler. Hizmetinizi hem sizlerle tanışma imkanı da sağlamış olsunlar.
tabii ki. Tabii ki yani hatta çayımızı kahvemiz de var yani içeride. Bekleriz yani herkesi, kapımız açık bizim yani.